Kıymetli dostlar merhaba. Sorumuz doğrusal bir yolda durgun halden harekete başlayan aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. Aracın hız zaman grafiğini çiziniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ivme zamandan hız zamana geçiş yaparken ilk önce zaman eksenini çiziyoruz. Neden? Hareketin kaç parçadan oluştuğunu bakın gözlemliyoruz. 3 farklı parça var. 0, 2, 2, 4 ve 4, 6 saniye aralığı. Şimdi duruştan harekete geçeceğimiz için ilk hızı sıfırdan başlayacak. Ve ivme zaman grafiğinde grafiğin altında kalan alan hız değişimini veriyor. 4 çarpı 2'den dolayı pozitif 8'lik bir hız değişimi gerçekleşecek. Hızımız 8 artacak arkadaşlar. Şöyle hızımızı 8 artıralım. Şuradaki sayısal değerimiz 8'i gösterdi. 8 metre bölü saniye. Yine zaman olarak da ikinci saniye gelmiş olduk. Gelelim ikinci aralığa. İkinci aralıkta bakın ivmemiz negatif. Yani eksi 4'lük bir hız değişimi gerçekleşecek. Grafiğin altında kalan alan. Yani 8 iken hızımız eksi 4'lük bir değişim 4'e inmesini sağlayacak. Demek ki arkadaşlar hızı ikinci aralıkta 4 metre bölü saniyeye inecek. Yani pozitif yönde yavaşlayan bir hareket yapmış oluyor. Pozitif yönde yavaşladı. Son aralığa baktığımızda ivmesi 0. İvmesinin 0 olması ne demek? Duruyorsa durmaya devam etmesi, yani hızının değişmemesi. Sabit hızla gidiyor, hız belli bir hızla gidiyorsa da sabit hızla hareketine devam edecek. Bakın tam 4. saniyede ne oluyor? Hızı 4 metre bölü saniye değil mi? Demek ki belli bir hızı var. İvmesi de bundan sonra yoksa hızı bundan sonra değişmeyecek. Yani bundan sonra sabit hızlı bir hareket yapmış olacak. Hız zaman grafiğini bu şekilde çizmiş olduk. Yine ivme zaman grafiği verilen hareketlimizin ikinci olarak konum zaman grafiğini çiziniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hız zaman grafiğini çizmiştik. Hız zaman grafiğinden konum zamana geçiş yapacağız. Tabi bunu yaparken de hareket 3 parçadan oluştuğu için 3 parçayı ayrı ayrı değerlendireceğiz. Şimdi hız zaman grafiğinde grafiğin altında kalan alan yer değişimini verecek. O zaman birinci aralıktaki yer değişimi x1 diyelim arkadaşlar biz buna. X1'imiz ne kadar gerçekleşiyor? Buradaki değerimiz 2 çarpı 8 bölü 2'den yani üçgenin alanını buluyoruz. Karşımıza 8 metre çıktı. İkinci aralığa baktığımızda grafiğin altında kalan alan, bakın şu kısım 4 çarpı 2'den dolayı 8. Bu kısımda 4 çarpı 2 bölü 2'den 4 yapınca karşımıza 12 metrelik bir yer değişimi çıkıyor. Üçüncü aralığa baktığımızda üçüncü aralıktaki yer değişimimizde altta kalan alan 2 çarpı 4'ten dolayı 8 metrelik bir yer değişimi gerçekleşecek. O halde sıfırdan başlarsak ilk aralıkta ne yapmışız arkadaşlar? Düzgün olarak hızlanmışız. Bakın düzgün hızlanmışsa cisim konumundaki değişim, konum zaman grafiğin eğimi hızı verdiği için hızlandığından dolayı cisim nasıl bir hareket yapacak? Eğimi artan bir grafik çizeceğiz. Birinci aralıkta eğimimiz arttı.
Ve nereden nereye geldik arkadaşlar? Sıfırdan 8 metre yol alınca 8. metreye gelmiş olduk. 8 metre yer değiştirdik. İkinci aralığa bakalım. İkinci aralıkta ne yapıyoruz? Yavaşlıyoruz. Yavaşlayan bir cismin konum zaman grafiği eğimi azalan bir grafik olacak. Yani pozitif yönde yavaşladığı için şöyle eğimi azalan bir grafik çizdik. Ne zamana kadar? 4. saniyeye kadar. Peki bu arada yavaşlarken ne kadar yol almış arkadaşlar? 12 metre daha yol almış. 8'e 12 ekleyin, 20. metreye gelmiş arkadaşlar. Son aralığımıza baktığımızda son aralıkta cisim sabit hızla hareket ediyor. Sabit hızla hareket ederse bakın konumundaki artış düzgün bir artış şeklinde gerçekleşecek. Konumu düzgün olarak ne kadar artmış? 8 metre daha artacak ve sonuç olarak 28 metre totalde bir yer değişimi gerçekleşmiş oldu. Yani 8. metreye, 4. saniyede 20. metreye, 6. saniyede 28. metreye ulaşmış. Eğimi artan, eğimi azalan ve eğimi sabit olan bir konum zaman grafiğiyle karşılaşmış olduk. Bu sefer de doğrusal hareket yapan araca ait 0-6 saniye zaman aralığındaki ortalama hızının büyüklüğü ve ortalama süratini hesaplayınız şeklinde sorulmuş. Ortalama hız neydi? V ort toplam yer değiştirmenin toplam zamanı oranıydı ve vektörel bir büyüklüktü. Ve arkadaşlar yer değiştirmesi son konum eksi ilk konumdan dolayı bakın son olarak nereye gelmişiz? 28. metreye gelmişiz. Eksi ilk konum sıfırdan başlattık. Bu arada geçen süre 6 saniye olduğu için 28 bölü 16, 2'ye bölersek 14 bölü 3 metre bölü saniyelik bir ortalama hız değerini bize göstermiş olur. Sürate baktığımızda sürat alınan yol bölü zaman olduğu için ne kadar yol aldı? İlk aralıkta 8, sonra arkadaşlar 12, sonra 8, yani totalde yine 28 metre yol almış oldu. Aldığı yolla yer değiştirmesinin büyüklüğü aynı çıktı arkadaşlar. Süremiz zaten aynı olduğu için 14 bölü 3 metre bölü saniyelik yine bir sürat değeri de hız büyüklüğüyle eşit büyüklükte çıkmış oldu.